Ekim ayı katıl programımız içerisinde piyasa analizleri, fon önerileri, profesyonel trade eğitimleri, temettü hisseleri ve temettü portföyleri, dibin dibi şirket analizleri, haftalık ve aylık alsat yapıp para kazanabileceğimiz hisse incelemelerini bulabileceksiniz. Aynı zamanda iki haftada bir soru cevap ve hisselerinizi analiz etmek için canlı yayınlarda olacağız. Hepsi ve daha fazlası için katıl kademe dört üyeliği yapmanız yeterli olacaktır.
Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yirmi üç Ekim gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oldukça önemli haberleri, veri akışlarını, şirket haberlerini inceleyeceğiz. Özellikle üçüncü çeyrek bilançosu gelen bir şirketimiz var. Ereğli Demir Çelik. Bu şirketin getirdiği bilanço üzerinden üçüncü çeyrek bilançolarını yorumlamaya, bunların üzerinden çıkarımlar yapmaya sağlayacağız birlikte. Bunun yanı sıra borsa tarafında tedbir kararı gelen şirketleri yine birlikte inceleyeceğiz. Morgan Stanley'nin Harris Zaferi'nin borsalar için nasıl etki verebileceğini yine görüşmeye, konuşmaya, analiz etmeye çalışacağız. I M F'te Türkiye'nin iki bin yirmi dört büyüme tahminini görmeye başlayacağız. Global Yatırım Holding'in temettü tarihi açıklamalarına bakacağız. Hedef girişim sermayesiyle ve e-bebekle ilgili yeni haberleri birlikte inceleyeceğiz. Doğuş Otomotiv'in ödeyemediği bir kredi sonrasında Galataport tarafının ihaleye çıkması durumunu yine birlikte konuşacağız. C V K Maden tarafında önemli bir konumuz var. Buna değinmeye çalışacağız. Seçim sonuçlarında Trump'ın kazanmasında olabilecek olası senaryoları konuşacağız. İfade ettiğimiz gibi Ereğli Demirçelik'in bilançolarını yine birlikte konuşmaya çalışacağız. Yanı sıra Europower tarafında önemli bir şirket haberimiz var. Yine bunu da birlikte incelemeye çalışacağız. Birleşim Mühendisliği'nin aldığı yeni bir ihale söz konusu. Bu ihaleyi de birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Daha sade, daha az haberden oluşan fakat daha önemli, oldukça kaliteli bir gündemle bugün birlikteyiz sizlerle. Öncelikle teknik tarafa bakacağız. Akabinden de şirket haberleriyle devam ediyor olacağız. yirmi üç Ekim gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone olmayı, abone olduktan sonra çıkan zil bildirimi butonunu tümüne getirmeyi, bir adet beğeni, bir adet yorum bırakmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda ekstra videolar, eğitimler, içerikler ve dün yaptığımız gibi katıl canlı yayınlarına katılabilmek için katıl kademe dört tarafına kayıt olmanız yeterli olacaktır diyorum ve hemen videoya başlıyorum. Öncelikle dünkü kapanışla birlikte sekiz bin sekiz yüz otuz sekiz seviyelerini gerçekleştirdik. Şimdi hem Bollinger Bandı hem de üstel hareketli ortalamaya baktığımız zaman aşağıda sekiz bin dört yüzlerin hala faal olduğunu bizlere gösteriyor. Fakat yukarıda da öncelikle dokuz bin yüzlerin sonrasında da dokuz bin dört yüzlerin söz konusu olduğunu ifade ediyor. Özellikle bu hafta değil de önümüzdeki hafta içinde bu trade seviyelerinin yani dokuz bin dört yüzlerin Öncelikle tekrar söyleyeyim, dokuz bin yüzler sonra dokuz bin dört yüzlerin geçerli olduğunu ve trade yapılabilir durumda olduğunu ifade ediyor. Burada özellikle trade isteyenler için biz sanayi tarafına mutlaka bakmamız gerekiyor. Çünkü burası bizim için biraz kritik. Biz sanayi tarafında da on iki bin dört yüzler seviyesinin gerçekleşebilecek bir destek olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Buraya gittiğinde de biz sanayi tarafında endeks bazında, yani biz sanayi endeksinde üç nokta dokuzluk bir yükseliş var. yüzde dörtlük bir yükseliş diyelim. Doğru sanayi şirketleri seçildiğinde burada yüzde on civarında bir getiri elde edilip bir tavan alınıp iyi bir trade yapılmış olacaktır aslında. Bu bağlamda baktığımızda öncelikle hızla sırayı kriptolara çevirmemiz gerekiyor. Çünkü son dönemde epey hızlı yükseldi. Bitcoin tarafıyla ilgili o yüzden mutlaka konuşmamız gerekiyor. Şimdi ben Bitcoin tarafıyla ilgili öncelikle şunu söyleyebilirim. Gözler yetmiş iki bin dolarlara çevrilmiş durumda. Özellikle boğa bekleyen kripto yatırımcısı öncelikle yetmiş iki bin dolarları kripto tarafında istiyor. Ben bu yetmiş iki bin dolarların da geçilip seksen seksen beş bin dolarlar bandına doğru hareket edilebileceğini düşünüyorum. Özellikle seçimi Trump'ın kazanmasıyla birlikte, ki seçimin baskısının oradan çıkmasıyla, Orta Doğu'daki gerilimin azalmasıyla birlikte ve Fed'in bir kademe daha faiz indirimi gerçekleştirmesiyle Kasım'da muhtemelen yetmiş beş bin dolarların üzeri seksen bin dolarlar test edilecektir diye düşünüyorum. Bunu da ifade etmem gerekiyor. Tabii ki burada bu seviyelerden alıp o seviyelerin kovalanabilme riskini almak ya da almamak tamamen size kalmıştır. Bunu söylemeliyiz. S and P beş yüz tarafına, yani yabancı hisse senetleri tarafına baktığımızda ise da ifade ettiğimiz gibi aslında bundan üç dört gün önce söylemiştik. Bir kademe kar realizasyonu yapılmalıdır diye. Hem S and P beş yüzde hem altın tarafındaki düşüncem bir kademe kar realizasyonu yapılıp sonrasında tutmaya, taşınmaya devam etmesidir diyebiliriz. Bir de burada bugün mutlaka Brent petrol tarafını incelememiz gerekiyor. Şimdi Brent petrolde hala volatil piyasa sürüyor. Bu volatil piyasa aslında bize bundan birkaç ay önceki Bitcoin'i anımsatıyor. Buradaki suni baskı kalkmadıkça, Fed'in bir kademe daha faiz indirimi gelip üzerine bir de seçim kararsızlığı bitmedikçe Brent petrolde yukarı doğru bir izlenim göremeyeceğiz. Bu suni baskı bitmedikçe yukarı doğru bir hareketlenme göremeyeceğiz gibi duruyor diyorum ve haberlerimle hızlıca başlıyorum. İlk haberime geldiğimiz zaman Borsa İstanbul'da dört hisse için tedbir kararı haberimizi görüyoruz. Burada hızlıca hisselerimize baktığımızda Gezinomi Seyahat, Kaplamin Ambalaj, Söke Değirmenciliği görüyoruz. Kredili işlemlere konu edilemeyecek tedbir kararıyla birlikte. Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda ise seans sonuna kadar, ki bu yirmi üç Ekim seans başından yirmi iki Kasım seans sonuna kadar emir paketi tedbiriyle işlem göreceğini görebiliyoruz. Tabii ki bunlar, buradaki açıkladığımız tedbirler dört şirket içinde oldukça negatif bir durumdur ve bu tedbirler kalkana kadar bu şirketler tarafındaki işlemlerin azaldığını, hacimlerin düştüğünü de birlikte göreceğiz. Bir sonraki haberimizde Morgan Stanley'nin Harris zaferi borsalar için yıkım olur haberini görüyoruz. Morgan Stanley kim kazanırsa kazansın başkanlık seçiminin borsalara iyi gelmeyeceğini öne sürüyor. Morgan Stanley'nin piyasanın Harris'in galibiyetiyle sert bir darbe alabileceğini, ancak Trump'ın zaferiyle de düşüş yaşayabileceğini söylüyor.
Burada şunu söylemek lazım. İşte biz dünkü katıl canlı yayınında şunu söylemiştik. Borsalar artık yeni yıla, yeni yılla birlikte yükselecek. Fakat bu yükselişin birçok farklı nedeni olabilir. Bilançolar yükseldiği için yükselebilir. Faiz indirimi gerçekleştiği için yükselebilir. Orta Doğu'daki gerilim azaldığı için yüklene, yükselebilir. Beklentiler o yöne çevrildiği için yükselebilir. Yurt dışından gelen yabancı paranın Türkiye'ye girmesiyle yükselebilir. Ama bakın beş tane yol saydık. Size bir beş tane daha yol sayabilirim. Bütün yolların sonunda borsa yükseliyor. Çünkü borsa ucuz ve yükselmeye ihtiyacı var. Ve yeni gelen beklentiler de borsanın yükselmesi yönünde. Bu yüzden ya A nedeni olacak, ya B nedeni olacak, ya C nedeni olacak ama borsa bir şekilde yükselecek. Ve hangi nedenden yükseldiği de aslında o kadar da önemli ya da o kadar da gerçekçi olmayacak. Yükselmek istediği için yükselecek. Yükselmesi gerektiği için yükselecek. Bir sebepten dolayı yükselmeyecek. Burada da da çok fazla şişen S and P beş yüz, çok fazla şişen Nasdaq tarafıyla birlikte Morgan Stanley şunu söylüyor. Harris de kazansa sert düşer. Ama Trump kazansa da düşer. Çünkü pahalandı. Çünkü artık beklentiler zayıflamaya başladı diyor. İşte bu çok net bir yorumdur bizim tarafımızdan gerçekleştirilen. Bir sonraki haberimize geldiğimizde I M F'in, I M F'nin Türkiye'nin iki bin yirmi dört büyüme tahminini aşağı çektiğini görüyoruz. I M F iki bin yirmi beş küresel büyüme tahminini sıfır nokta bir puanlık aşağı yönlü revizasyonla yüzde üç nokta ikiye çekti. Küresel iki bin yirmi dört küresel büyüme tahmini de yüzde üç nokta iki oldu. Türkiye'ye ilişkin büyüme tahmini ise iki bin yirmi dört için yüzde üç olarak belirledi. Bir önceki tahmininde I M F Türkiye'nin iki bin yirmi dört yılında tahmini büyümesini yüzde üç virgül altı olarak açıklamıştı. Yani yüzde üç virgül altıdan yüzde üçe bir geri çekiş, bir revize görüyoruz. Bu aslında oldukça negatif bir durum. Çünkü büyümede aşağı doğru gideceğimiz demek yüksek faiz ortamında daha az kalabileceğimiz, enflasyonu daha az aşağı düşürerek işlemlere devam edebileceğimiz anlamını bizlere çıkartıyor. Fakat biz ne olursa olsun gerekirse büyümeden biraz feragat verip bu yüksek faizin biz madem ki çilesini bir yıldır, bir buçuk yıldır çekiyoruz, ya bir üç ay daha çekerim, sonrasında düşük enflasyonla bunun sefasını sürerim. Ama bugün faizleri indirirsem hem büyümemden feragat etmiş olacağım, hem enflasyonu istediğim seviyelere düşürmeden bir buçuk sene boşuna acı çekmiş olacağım. O yüzden madem ben bu acıyı çektim, keşke tabii ki olaylar hiç buralara gelmeseydi. Ama ben madem ki bu acıyı çektim, üç ay daha çekerim, sonra mükafatını alırım. Bu önemli bir nokta. Tabii ki bu büyümenin olmayacağı demek borsaların da henüz bu I M F'nin yaptığı tahmine eğer ki canı gönülden inanıyorsak yüzde üç nokta altı olan büyüme hedefi yüzde üçlere düşerse bu borsanın da daha geç yükselmeye başlayacağı anlamını bizlere çıkartır. En azından yılbaşından sonra, en azından Şubat Mart'a sarktığını bizlere söyler.
Bir sonraki haberimizde Global Yatırım Holding'in temettü tarihlerini açıkladığını görüyoruz. Global Yatırım Holding pay başına sıfır virgül on bir T L temettü vererek holding hak kullanım tarihlerini de şu şekilde duyurdu. Bir yılda yüzde kırk oranında artan Global Yatırım Holding hisseleri haftalık yüzde altı getiri sağladı. Bugün on altı kırk seviyesinden hareket ediyor. Yani baktığımızda pay başına sıfır virgül on bir T L'lik bir temettü dağıtımı söz konusu ki bu da çok büyük bir oran değil. Hedef Girişim geçen yıl toplam iki milyon dolar yatırım yaptığı Sistem Global Danışmanlık A Ş'deki payları için devir kararı aldığını ifade ediyor. Alınan kararlar arasında pay devir işlemlerinin yirmi dokuz on bir iki bin yirmi dört tarihine dek doksan milyon T L pay devir bedelinin tamamının ödenmesi halinde gerçekleşeceğini ifade ediyor. Şirket Sistem Global Danışmanlığa iki bin yirmi üç yılında toplam iki milyon dolar karşılığında kırk sekiz milyon T L yatırım yaparken planlanan satış işlemindeki pay devri bedeli doksan milyon T L, yani güncel kurla iki milyon altı yüz bin dolar. Aslında baktığımız zaman reel bazda altı yüz bin dolar bir yıl içerisinde kar ettiğini görüyoruz buradaki şirketimizin hedef girişimin. Bir sonraki haberde e-bebek hisselerinin İngiltere'de üçüncü mağaza açma haberiyle birlikte yükselmeye başladığını görüyoruz. E-bebek tarafı özellikle reel büyümeyi sürdürebilmek için mağaza açıyor ve mağazalarını da yurt dışı piyasalarda açarak hem saygınlığını arttırıyor, hem potansiyel kar marjını arttırıyor, hem de hisse fiyatını arttırıyor. Burada e-bebek'i tebrik etmek bizim boynumuzun borcu olacaktır. Bir sonraki haberde ki önemli bir haber bu, bankalar Galataport'u istiyor haberini görüyoruz. Doğuş Holding krediyi ödeyemedi, bankalar Galataport için masada haberini görüyoruz ki oldukça önemli bir haber. Doğuş Holding Galataport için alınan ancak geri ödemesi gerçekleştirilmeyen bir milyar euroluk kredi için bankalar masaya oturdu. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi, Doğuş Holding burada bu krediyi ödemek istemiyor mu, erteleyip savsaklamaya mı çalışıyor, yoksa ödeyebilecek durumu yok mu? Bunu iyi tahayyül edebilmek, iyi analiz edebilmek lazım. Bugün bir milyar dolar dediğimizde Doğuş Otomotiv için evet iyi bir para. Yani her şirket için bugün bir milyar dolar iyi bir para. Ama bugün bir milyar dolar Doğuş Holding'in ödeyemeyeceği bir para değil. Bunu bir kere biliyoruz. Fakat krizin bu denli olduğu, nakit akışı üretilemeyen şirketler arasında dengenin sağlanamadığı bu dönemlerde Doğuş Holding tarafından da böyle bir likidasyon sorunu olması da muhtemel gözüküyor. Fakat ben bunu ödeyemeyeceği ve bankaların buraya el koyabileceğini düşünmüyorum. Fakat bu haberin çıkması bile Doğuş Holding ve iştiraki hisseler için pozitif olmayan bir haberdir diyebilirim çok net şekilde. Bir sonraki haberimizde C V K'dan milyon T L'lik ihale kazandığını duyurduğunu görüyoruz. Kütahya ili sınırları içerisinde yer alan ve dördüncü grup arama ruhsatlı madeni içeren erişim numaralı sahayı bir milyon T L bedelle kazanan şirketin C V K Maden olduğunu görüyoruz. C V K Maden burada bir milyon T L bedelle düzenlenen ihaleyi kazandığını bizlere belirtiyor. Bir sonraki haberimize baktığımızda Trump'ın olası zaferinin Doğan Holding'i neden pozitif etkileyebileceği haberini görüyoruz. A B D'de beş Kasım'da gerçekleşecek başkanlık seçimlerine çok az bir zaman kaldı artık. Anketlerde ise çekişmeler gör-, çekişmeli görünüm sürüyor. Kamala Harris anketlerde yüzde kırk dokuzluk oy oranını korurken eski başkan Donald Trump ise Eylül ayından bu yana oy oranını kuvvetlendirerek oylarının yüzde kırk yedisine sahip olduğu gözüküyor. Şimdi hal böyleyken Borsa İstanbul'da Trump'ın olası zaferinden pozitif etkilenebilecek bir şirket karşımıza çıkıyor: Doğan Holding. Neden? Çünkü Donald Trump'ın olası zaferi ticaret politikalarından dolayı borsada ve kripto para piyasalarında olumlu karşılanabilir. Hatırlamak gerekirse Trump'ın suikaste uğradığı on üç Temmuz'da oy oranı oldukça fazla yükselmiş ve bunun etkisiyle Trump Medya Teknoloji hisselerinin yüzde otuzdan fazla değer kazanımı takip etmişti. Ne olmuştu yani? Uğradığı suikast sonrasında Trump Medya Teknoloji Group hisselerinde yüzde otuzdan fazla değer kazanımı söz konusu olmuştu. Peki neden Doğan Holding? Çünkü Doğan Holding gayrimenkul portföyünde bulundurduğu Trump Towers ile Trump'a yakın bir isim olarak gösteriliyor. Doğan Holding iki bin on iki yılından bu yana Trump ile ortaklık anlaşması sürdürüyor. Eğer o yüzden olası bir Trump seçimi kazanma durumu söz konusu olursa Doğan Holding'in olası ya da bilinen Trump yakınlığıyla birlikte muhtemelen bu seçim sonucunda da pozitif bir senaryo olabileceğini, üretilebileceğini görebiliyoruz. Trump kazanır. Doğan Holding'in Trump yakınlığından dolayı Doğan Holding'de pozitif bir seyir gerçekleşebilir diyoruz. Bu da önemli bir çıkarımdır. Bir sonraki haberimizde Ereğli Demirçelik'ten yeşil dönüşüm için kritik adım haberini görüyoruz ve Ereğli Demirçelik'in bilançosuna bakacağız. Ereğli Demirçelik'in yeşil dönüşüm hedefleri kapsamında önemli bir adım gerçekleştirdiğini görüyoruz. Tabii iki bin elli yılında net sıfır emisyona ulaşmayı hedefleyen şirket birinci yüksek fırına hidrojen enjeksiyonu işlemini başarıyla gerçekleştirdiğini açıkladı. Tabii ki Ereğli'nin bilançoyu getirdiği ve özellikle de başarısız bir bilanço getirdiği bu dönemde yeşil dönüşüme yatırım mı yapıyormuş, doğayı korumak için neler yapıyormuş, hangi e, fırınını bu seviyelere getirmiş, bunlara bakmaktansa Ereğli'nin bilançosu neden böyle geldi ve buradan ne çıkarım yapmalıyız sonuçları daha fazla konuşuluyor. Beklenen karlılığın altında bir Ereğli Demirçelik bilançosu gördüğümüzü öncelikle bilmeliyiz. Yine satışlarında çok negatif olmayan fakat bunu kâra yansıtamayan bir Ereğli Demirçelik görüyoruz. Burada da şunu söylemem gerekiyor. İkinci çeyrekteki yüksek faiz ve global konjektürden neler değişti ki biz üçüncü bilançoda iyi bir bilanço bekliyorduk? Öncelikle bunu görmemiz gerekiyor. Şimdi biz Ocak, Şubat, Mart aylarında negatif bir bilanço gördük. Nisan, Mayıs, Haziran ikinci çeyrek en kötü dönem dedik. E, Temmuz, Ağustos, Eylül'de de bu kötü dönem sürdü. Yaz turizmi yapan şirketler bir tık daha iyi etkilense de diğer şirketlerde böyle bir durum olmadı. Global konjektürün el vermediği ya da pozitife dönmediği bir senaryoydu. Aynı zamanda yüksek faiz ortamı yine devam ediyordu. Bu yüzden bu şirketin iyi bilanço getirmesi için önünde çok da iyi bir neden yoktu. Bu yüzden üçüncü çeyrek bilançolarında da daha önce ifade ettiğim gibi birçok şirkette, hatta çoğunlukta negatif görünümümüz sürecektir diyorum.
Belki bu endeks tarafında tekrar yeniden bir değerleme yapmamıza ve daha aşağı seviyelerde mümkün kılmamıza sebebiyet verecektir. Bilançoları gördükçe yine üzerinden konuşacağız. Manas Enerji'den yeni ihale açıklamasıyla haberimize devam ediyoruz. Manas Enerji Eskişehir, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Eski Genel Müdürlüğü tarafından açılan ihalede birincisi olduğunu açıkladı. Yapılan bildirime göre şirket ESKİ'nin kırk bin adet E S iki bin altı devresi için açtığı ihalede on dokuz nokta dört milyon T L artı K D V ile kazandığını bizlere gösteriyor. Europower ve Girişim Elektrik Ortaklığı T H ihalesinde sözleşme imzalayacak haberini yine görüyoruz ki bu haberi daha önce incelemiştik. İşin bedelinin üç yüz doksan dört milyon T L olduğunu ve sözleşmenin taraflar arasında on gün içerisinde imzalanacağını görmüştük. Europower Enerji ve Girişim Elektrik İş Ortaklığı T H ihalesinde sözleşme daveti almıştı. Bir sonraki haberimizde yeni ve önemli haberlerden bir tanesi Birleşim Mühendisliği ve Bağlı Ortaklığı toplam yüz yirmi buçuk milyon T L sözleşme imzaladı haberini görüyoruz. Söz konusu sözleşme Bandırma Bur-, Bursa arası Yenişehir Osmaneli yüksek standartlı demiryolu hattı mekanik ve elektrik tesisat işlerini kapsıyor. Bu kapsamda Birleşim Mühendisliğin K D V hariç beş yüz yirmi bin beş yüz kırk altı dolar artı on iki nokta iki milyon T L, Erde Mühendisliğin ise K D V hariç bir nokta iki milyon dolar artı yirmi sekiz nokta bir milyon T L sözleşme imzaladığı açıkladığını görüyoruz. Yani baktığımızda aslında Birleşim Mühendislik ve Bağlı Ortaklığı'nın yüz yirmi milyon T L'lik bir iş aldığını ve işin süresinin de altı ay olarak planlandığı ifade edildiğini görüyoruz. Bu çok önemli bir şey. Artık bu ödemenin şirketin kasasına altı ay içerisinde girebileceği öngörülüyor demektir. yirmi üç Ekim gündemi yorumluyorun sonuna geldik. Oldukça önemli dolu dolu bir gündemimiz vardı. Haber sayısı olarak az, nitelik olarak fazla ve odaklandığımız nokta biraz da Trump ve Kamala Harris'in beş Kasım'da gerçekleşeceği, karşılaşacağı seçimler ve bu seçimlerin sonrasındaki çıktılar olmuştu. Bunları birlikte konuşmaya çalıştık. Videomuzun sonuna gelirken sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve ekstra videolar, eğitimler, içerikler için katıl tarafına kayıt olmayı unutmamanızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
Ekim ayı katıl programımız içerisinde piyasa analizleri, fon önerileri, profesyonel trade eğitimleri, temettü hisseleri ve temettü portföyleri, dibin dibi şirket analizleri, haftalık ve aylık alsat yapıp para kazanabileceğimiz hisse incelemelerini bulabileceksiniz. Aynı zamanda iki haftada bir soru cevap ve hisselerinizi analiz etmek için canlı yayınlarda olacağız. Hepsi ve daha fazlası için katıl kademe dört üyeliği yapmanız yeterli olacaktır.